Herkese merhaba, ben Uşak Üniversitesi'nden Ümmügülsüm. Bugün sizlere Uşak hakkında ve Uşak Üniversitesi hakkında bilgi vereceğim. Uşak ilini tercih edecek arkadaşlar için de yararlı bir video olacağını düşünüyorum. Uşak, Ege bölgesinde bulunan bir ilimizdir. Uşak, tarihi zenginlikler açısından büyük önem taşır. Uşak'a geldiğiniz zaman Arkeoloji Müzesi, Atatürk Etnografya Müzesi ve Uşak Kent Tarihi Müzelerini ziyaret ederek Uşak'ın tarihi hakkında bilgi alabilir, meşhur kanatlı deniz atını görme fırsatı elde edebilirsiniz. Saraylara, şatolara, camilerden kiliselere kadar uzanan Uşak Halısı, Uşak Halı Kilim Müzesi'nde ziyaret ederek halıları görebilirsiniz. Uşak lezzetlerini daha tatmadıysanız meşhur tarhana çorbasını tadarak başlayabilirsiniz. Bunun dışında döndürme böreği ve alacatane yemekleriyle ünlü olan Uşak şehri güzellikleri içinde barındırıyor. Uşak'a geldiğiniz zaman hafta sonu otogardan kalkan servislerle Taşören Vadisi'ni ziyaret edebilirsiniz. Taşören Vadisi'ne gittiğiniz zaman çevresinde kamp yapma fırsatınız bulunmaktadır. Eğer başka yerde kamp yapmak istiyorsanız merkezde olan Karaağaç Göleti'nin etrafında da kamp yapabilirsiniz. Bunun dışında otogardan kalkan servislerle dünyanın en uzun ikinci kanyonu olan Ulubey Kanyonlarına gidebilmek mümkün. Kanyonlara gittiğiniz zaman orada bulunan kafelerde ya da yöresel ürünleri tadabilir, etrafında piknik yapma imkanı sağlayabilirsiniz. Bu yerler dışında da Blandus Antik Kenti ve Cilandras Köprülerine de ziyaret edebilir, buralarda vakit geçirebilirsiniz. Bunun dışında Uşak Üniversitesi'nin düzenlediği gezi etkinlikleriyle de buralara gidebilmek mümkün. Büyük bir şehirden geldiyseniz eğer Uşak şehri sizi zorlamayacak bir şehirdir. Burada bir yerden bir yere gitmek neredeyse yürüme mesafesinde yarım saattir. Burada her yer birbirine yakındır. Uşak'ın en bilinen yerlerinden olan İsmet Paşa Caddesi, yani bizim bildiğimiz adla Mecburiyet Caddesi, halk ve öğrenci tarafından çok fazla ziyaret edilmektedir. Burada alışveriş yapabilir, arkadaşlarınızla kafede keyifli vakit geçirebilirsiniz. Şimdilerde daha çok rağbet gören, İsmet Paşa'nın yukarısında bulunan Cumhuriyet Mahallesi'ndeki Atapark'tır. Atapark'a gittiğiniz zaman Atakule sizleri karşılamaktadır. Atapark'ın çevresinde birçok kafe bulunmaktadır. Öğrenciler daha çok buralarda vakit geçirmeye başlamışlardır. Bunun dışında Atapark'ın içinde bulunan voleybol, basketbol, tenis sahalarında randevu alarak arkadaşlarınızla maçlar yapabilir. Bunun dışında sosyal aktivitelerde elde edebilirsiniz. Atakule'nin altında bulunan Gençlik Merkezi'nde arkadaşlarınızla kahve içebilir ya da çeşitli oyun aktiviteleri yapabilirsiniz. Atapark'ın yanında bulunan Karun A V M merkezinden de yararlanabilirsiniz.
Geçtiğimiz günlerde gerçekleşen birinci Genç Kuşak Gençlik Festivali gençlere yönelik etkinliklerle üç gün boyunca sürmüştür. Bu festival ardından da Moda Fest düzenlenmiştir. Burada da halk ve öğrenciler tarafından rağbet görmüştür. Uşak Üniversitesi'nde eğitim hayatınıza başlamaya az kalmışsa ve kalacak yer arıyorsanız merkezde bulunan Ünalan Mahallesi öğrencilerin ihtiyaçlarını karşılamaktadır. Küçük Çarşı adıyla bilinen öğrencilerin daha çok yoğun olduğu bu mahallede öğrencilerin yurt ihtiyaçlarını ve apart ihtiyaçlarını büyük çoğunlukla karşılamaktadır. Küçük Çarşı'da bütün imkanlar elinizin altında olup çok uzağa gitmeden bütün işlerinizi halledebilirsiniz. Uşak şehrinde yeme, içme ve barınma sizleri çok fazla yormayacaktır. Bunun dışında kiralar konusunda bir şey söylemem pek doğru olmaz. Lakin ben Antalya'dan gelmiş biri olarak oradaki kiralara göre buradaki kiralar biraz daha ucuz. Bunun dışında kafe, restoran ve temel ihtiyaçlarınızı karşılayabileceğiniz çok fazla mekan var. Buralardan da kolaylıkla yararlanabilirsiniz. Bunların yanı sıra üç tane alışveriş merkezi bulunmaktadır. Özdilek Alışveriş Merkezi, Karun Alışveriş Merkezi ve Festival Alışveriş Merkezleri bulunmaktadır. Buralarda da sinemaya gidebilir, oralarda bulunan mağazalardan alışveriş yapabilirsiniz. Bunun dışında Karun Alışveriş Merkezi'nde eğlence mekanı bulunmaktadır. Buralardan da faydalanabilirsiniz. Uşak iline gelirken havalimanını kullanabilmeniz pek mümkün değildir. Çünkü burada havalimanı haftada bir gün çalışıyor olup ya da sadece öğrencilere eğitim amaçlı kullanılmaktadır. Bunun dışında tercihiniz otobüs yönünde olacaktır. Uşak Otobüs Terminali merkezde bulunup Küçük Çarşı adıyla bilinen Ünalan Mahallesi'ne beş on dakika mesafededir. Yurda gitmek isteyen öğrenciler için de otobüs terminalinin karşısında bulunan duraklardan on iki veya yirmi üç numaralı otobüse binerek üniversitenin oradaki yurtlara gidebilmeniz mümkündür. Üniversiteye gittiğiniz zaman otobüs duraklarından özel servislerle yurtlarınıza geçiş yapabilirsiniz. Uşak ilinde Uşak Üniversitesi'ne giden öğrencilerin kullandığı iki otobüs bulunmaktadır. Bunlardan biri on iki numaralı otobüs, diğeri ise yirmi üç numaralı otobüstür. on iki numaralı otobüs İsmet Paşa Caddesi'nden geçerek üniversiteye gitmektedir. yirmi üç numaralı otobüs ise bahsettiğim Ünalan Mahallesi'nden öğrencilerin yaşadığı semtten geçerek üniversiteye varmaktadır. Ulaşım fiyatları ise dönem başında artarak öğrenci dört, yetişkin altı T L olmuştur. Kart sistemi yoktur. Nakit olarak kullanılmaktadır. Bunun dışında taksi indi bindi yirmi beş T L'dir. Uşak ilinde bir tane özel, bir tane de devlet hastanesi bulunmaktadır. Devlet hastanesi merkezden uzak olup otobüs ve taksi yoluyla ulaşım sağlanmaktadır.
Özel hastane otogarın yan tarafında bulunmaktadır. Devlet hastanesine gidecekseniz eğer yirmi numaralı otobüs oraya gitmektedir. Bunun dışında devlet hastanesinin İsmet Paşa'nın yukarısında bulunan dört yolun oradaki yan polikliniği bulunmaktadır. Randevu alırken poliklinikten mi yoksa devlet hastanesinden mi aldığınıza dikkat edin. Özel hastane dediğim gibi otogarın yan tarafında bulunmaktadır. Yani merkeze yakındır. Öğrencilerin ve halkın ulaşabileceği bir noktadadır. Bunun dışında otobüslerle de imkan sağlamak mümkün. Özel hastane merkezde bulunup öğrencilerin yaşadığı semte ve halkın çok çabuk ulaşabileceği bir yerdedir. Bunun dışında otobüslerle de ulaşım sağlamak mümkündür. Atasporumuz olan cirit, Uşak şehrinde geleneksel olarak oynanmaktadır. Daha önce cirit oyununu izlemediyseniz Uşak Etkinlik sayfasından takip ederek cirit oyununu izleyebilirsiniz. Belediyenin Usmek Halk Kültür Merkezi'nde çeşitli eğitimler verilmektedir. Halkın ve öğrencilerin burada buluşmasıyla çeşitli etkinlikler gerçekleştirilmektedir. Hobilerinizi ya da yapmak istediğiniz, öğrenmek istediğiniz çeşitli faaliyetleri buralarda öğretmenler eşliğinde öğrenebilirsiniz. Atapark'ta bulunan Atatürk Kültür Merkezi'nde de düzenli söyleşiler, konserler ve tiyatro gösterimleri yapılmaktadır. Bu etkinliklere katılarak kaliteli zaman geçirebilirsiniz. Uşak Üniversitesi merkezden sekiz kilometre uzaklıkta olup merkez bünyesinde on dört fakülte bulunmaktadır. Bu fakültelerin branşlarına ait topluluklar mevcuttur. Bu topluluklar her yıl kış ve bahar dönemlerinde standlar kurarak üye alımı yapmaktadırlar. Üyeler kendilerine yakın hissettikleri, yapmak istedikleri çeşitli faaliyetler nedeniyle bu topluluklara üye olarak kendilerini geliştirme fırsatı elde edebilirler. Toplulukların düzenlediği etkinliklerde ilgilendikleri sektör adına insanlarla tanışabilir, sektöre giriş yapabilme fırsatı sağlayabilirler. Pandemi sürecinde gerçekleştirilemeyen bahar şenlikleri bu dönem gerçekleştirildi. Bahar şenliklerinde okulumuz bünyesinde bulunan USTEM topluluğu konser verdi. Öğrencilerin çeşitli faaliyetlerde bulunup keyif alacağı bir ortam gerçekleşti. Şenlik iki gün boyunca sürdü.
Bizden sonra gelecek olanlara burada güzel örneklerle güzel bir
Okulumuz bünyesinde bulunan kampüs çarşıda bir sanat galerisi, market, tiyatro atölyesi, sinema salonu, kafeteryalar bulunmaktadır. Bunun dışında bir adet sağlık ocağı vardır. Okulumuzun bir ana yemekhanesi olup öğrenci kartlarımıza para yükleyerek altı T L'ye yemek yiyebilirsiniz. Okulumuzun uygulamasından yararlanarak menüye bakabilirsiniz. Okulumuzda bulunan spor salonundan da yararlanabilirsiniz. Spor salonuna giderek kendinize randevu oluşturabilir, belirli günlerde spor salonunu kullanabilirsiniz. Okulumuzda bir adet stadyum bulunmaktadır. Burada da çeşitli spor dallarında aktiviteler yapabilirsiniz. Okulumuzda şehir dışından gelen misafirler için de sosyal tesisler bulunmaktadır. Konaklama yerine önceden yer ayırttırabilirsiniz. Okulumuzda derslikler amfide ve sınıf ortamında işlenmektedir. Bunun dışında bölümlerin, fakültelerin kendilerine ait atölyelerde de dersler işlenmektedir. Sınav haftasından bir hafta önce sınav çizelgesi üniversitemizin sitesinde yayınlanmaktadır. Okulumuz bünyesinde yapılacak etkinlikler okulumuzun sitesinde yer almaktadır. Bazen dersler online olarak da işlenmektedir. Benim anlatacaklarım bu kadardı. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.